Sıfırdan Sibirya'lı Asas serimizin 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Antares'i kaçırdık gördüğünüz gibi ama hiç sıkıntı yok. Sonra bulur yine keseriz. Bu bölümde yine farmımıza devam edeceğiz. XP'mizi kasacağız. Peşinden bosslarımızı kovalayacağız. Etkinliklere gireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi herkese iyi seyirler dilerim. Evet, BDW ile başlayalım. Hani iyi başladık. 136'ya 24 başladık direkt. Parti fena değil. Sen de düşersen çok güzel, bizde kaldı o da. Başka kim var? Durmadan aralardan birini çıkartmaya çalışıyorum. O çok güzel, o da gitti. Bir kürümüzü alalım seriden, devam edelim. Çok güzel. Parti çok iyi iş yapıyor. Yani seri seri herhalde büyük ihtimalle win getirecektir bize. Şuradan ardından mage'i çıkartalım. Çok güzel. Sanırım bu son PK, son PK oldu. Aynen öyle, daha da aşağı inmediler. Hani tek tek iniyorlar, bizimkiler kesiyor. Evet, bölümün ilk BDW'sinden win aldık. Yeşil kutumuzu ayarlıyoruz. Bakalım artık sanırım bundan sonra bir Draki yaparım ya da bir CZ farm'a geçerim. Kutumuzu VIP'ye kaldıralım. Videomuza devam edelim. Evet, Manes başlamıştı. Direkt Manes'e geçiş yaptık. Bakalım buradan kaç tane orb alacağız. Güzel, 30. bitirdik. 20 tane verdi. Temiz, hiç yoktan iyidir. Bunu da diğerlerinin arasına atalım hemen seriden. Bunlarla büyük ihtimalle VIP K alacağız. Hani araya şey olursa bir tane event emblem alabilirim XP için. Seriden Drakilerimize başlayalım. Bakalım drop atacak mı? PARAMUN XP başladık. Şu an 76, %27'yiz. Hani uzun bir XP serisi olacak diye umut ediyorum. İnşallah partiden yana sıkıntı olmaz. Durmadan devam ederiz burada. Çünkü taksiye ayrı para vermek istemiyorum. Hani burada da zaten seri seri kasıyoruz. Plat Pire de bayağı bir işimize yarayacak gibi duruyor. Bakalım.
Evet, bir levelimizi aldık. Sonra parti biraz sallantıya girince CZ'ye geldik X farm için. Burada birazcık takılalım. Bakalım ne düşürsek o kadar kârdır. Stone Golem'ler birazcık zor oluyor tabi. Ama R'ye bastıkça şey oluyor. Hani burada olduğum süre bilgisayar başında olduğumda direkt elle dönüyorum. Hani telefonda işim olduğunda mesela sadece R'ye basmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince o şekilde seri seri dönüyor. Ama birazcık masraflı tabii ki. Stone Golem'de bayağı bir darlamalar oldu. Hani bir 9 tane TS düşürdüm. Şimdi troll'e geldim. Şu üzerimize biriken kırdırmalık şeyler vardı. Onları bir an seriden bir kıralım. Hani ref falan atarsa işimize yarar. Bu da boş. Bu da boş. Hop, yine bir TS aldık. Bugün TS farmıyla bayağı bir şey yapacağız herhalde. Kar yapacağız. Sonuncu parça. Bu da boş. Neyse, sağlık olsun. Yine kasılmaya devam. İlla bir yerden bir şeyler çıkacak. Seriden çarkımızı da çevirelim. Bir X alsa çok güzel olacak aslında. Yok. Atak kağıdı attı. Neyse biz paramına devam edeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, Paramon'da kasılmaya devam ediyoruz. 76 seviye %27 ile başlamıştık. 15 saat kadar oldu yanlış hesaplamadıysam. Şu an 77 %66'yız. Hani bayağı güzel kasıldık. Burada Dala gonduran arkadaşlar selam olsun. Onunla beraber bayağı hani Paramunda'yız 2 günden beri. Bu arada tabii hem para kasıyoruz hem pot kasıyoruz. Neredeyse 2000 pot oldu. Üzerine hani 9 bizde vardı. Bir 10 tane buz kasmış olduk. Hatta 9 tane buz kasmış olduk. Kırdırmalık şeyler var. Bir de bugün Raptor attı. Blade X attı. Bir de MS'miz var. Hani bu Raptor bizi bayağı bir rahatlattı. Bir 24 saatin hani yarısı sadece burada. Geri kalan da potla desek masrafsız şekilde şu an kasılıyoruz. İnşallah da bir sorun olmaz. Daha bunun üzerine boostlar da var mesela. Boostlardan da bayağı bir karımız olacak. Üzerine bir de XP kasıyoruz. En önemlisi o. Hani bir an önce 80-81 seviyeye ulaşmam lazım. CZ chat görevini mesela yapmadım hala. Onu 80'de yapıp 81 olursam bu CZ kill görevlerine başlayacağım. Oradan da hani bir ekstra gelir olur bize. Hem Draki box alırız hem belki bir midril parça ya da başka bir parça bir şey atar. Midril atarsa onu da basarız yine. Hani upgrade'den yana hiç geri vitesimiz olmayacak. İtem düştükçe basmaya çalışacağız. Başka söyleyeceğim şu anlık bir şey yok. Kasılmaya devam. X-Party birazcık sıkıntıya girdi. Orası toparlanana kadar hemen seriden draglerimizi yapalım.
3 tur hakkımız bitti. Henüz bir drop alamadık. Artık yarına şansımızı tekrar deneyeceğiz. Şu görevleri vereyim ben seriden. Hemen Esnant'a geçeyim. Partimize devam edelim. Bugün bir 78 olmam lazım. Olursam mutlu olurum hani. Bakalım. 81'e bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Bir süre burada kalacağız. Hem diğerlerinin görevi var. Benim daha görev açılmadı. Hem burada biraz exp kasalım. Hani bayağı da iyi veriyor ama seri değil işte. Sorun orada. Paramın daha seri buraya göre. Çünkü partide tam değil. Partimiz de eksik bayağı. Yine durmak yok, kasmaya devam. Evet, bura bitti. Şimdi peşinden hani parti henüz hazır değil. Dex parti troll'e geldim CZ. Bakalım buradan ne alırsak, hani Plat Pro'dayız, Plat Premium'dayız. Artık ne kadar drop atar tam emin değilim. Ama deneyeceğiz. Hani ne kadar da alırsam o kadar uğraşacağım. İnşallah sorun olmadan burada devam ederiz. Ben tahminime göre burada hani DC Pre ile 26 tane alıyorduk. TS bir saatte hani 25-26 bu seviyedeydi. Plat'la da en kötü bir 15-20 tane alırım diye hesap ediyorum. İnşallah beni üzmez, hani yanıltmaz. Tertemiz bir şekilde devam ederiz Plat'la da. Hani Plat'ı alma sebebim aslında hem uyguna gelmesi hem XP için bizi rahatlatması. Hem de aslında drop olarak hiç fena değil. Hani avantajları bayağı iyi. Daha önce kullanıyordum, bayağı hoşuma gidiyor. Hani DC Pre'de şu an çöp slot yok mesela. Plat'ta öyle bir sorun yok. İlk yarım saati bitirdik. 10 tane TS aldık. Hani hiç fena değil aslında yarım saat için. Yine bir saati tamamlamaya çalışacağım. Bir RPR'ye geldim. O yarım saati daha tamamlayayım. Tam bir saat olsun. Bakalım ne kadar drop alacağız. Zaten geniyi kapattım, elde kasıyorum. Evet, bir saat bitti. Bayağı beni bir şaşırttı. Şu an 22 tane TS attı. Bir tane de shell parçamız var. Hani hemen hemen aynı DC Pre ile. Hiçbir fark yok neredeyse. Dediğim gibi çöp slotu DC Pre'nin en büyük avantajı çöp slotu. Çöp slotu da zaten hepsi cosplay'ların elinde. Hiçbir şekilde kasamıyoruz. O yüzden bayağı başarılı. Evet, 1 saat 5 dakika sürdü. 23 tane. Son 5 dakikada bir tane daha TS aldık. Hani hiç fena değil. Geniye de harcamadık. Hani RPR sadece parası gitti. O da zaten cash'le geri geldi. Videoyu başlatmayı unutmuşum. Yine Manes'teyiz. Ne kadar ork kasabilirsek hani o kadar kârdır. Deneyelim bir. Kaç kile çıkacağız? Videonun sonuna bakalım.
Evet, bu sefer 25. olduk. Yine 20 orb aldık. Evet, Boston'a yetiştik. SQ'yu direkt yanımıza attı zaten. Hemen başlıyoruz. Kutu bizde değil. Yine deneyelim hepsini. Çok kalabalık bugün şansı. Evet, Talos da burada ama çok aşırı kalabalık. Hani burada sanmıyorum kutu bize kalsın. Dediğim gibi aynen kutu bize kalmadı. Shaula'yı da bir deneyelim seriden. Son vuruş yetiştim mi? Yok, yetişemedi. Yani Harpy Queen de burada. Onu da bir deneyelim seriden. Yok, bu da bizde değil. TK'ya devam. TK da eridi gitti. O da bizde değil. Sağlık olsun. Yine Drakilerle biz devam edelim. Bugün sıfırlanmış herhalde. Birinci seviyeden başlamamız gerekiyor. Bakalım drop atarsa yine kayda gidelim. Oo, VB'mizi aldık. Evet, bir VB bir de çitin parça aldık. Onun dışında bir şey kalmadı. Görevleri de verdik. Yine bir boss turuna yetiştik. Talos'la başlıyoruz bu sefer. Yine kalabalık. Hani birde gerçekten çok zor oluyor. 3'te daha avantajlı. Yanlış hani hatırlamıyorsam orada en azından 2 kutu aldık. Evet, DF de bizde kalmadı. SQ'ya geldik. Bari sen güldür. Yok, o da bizde kalmadı. Son bir Dragon Tooth burada. Hani bunu ilk turda kesmedik. Bu bile bizde kalmadı. 2 kişi kestik sadece.
Evet arkadaşlar, ilk 48 saatimizi tamamladım. Hani ilk önce bir saatte yüzde kaç alıyorum diye bakmıştım. Onları biraz yukarıya kaydıralım şimdilik. Şimdi neyimiz var onlara bir bakalım. 32 M paramız var. Hani ilk 24 saatten kalan 16 küsür bir şey, hani 16 diye hesaplayabiliriz onda. 3 tane Raptor aldık. 4 tane Blade X. Şimdi şu potları da bir yazalım. Boostlarımıza bakalım. Şu an 24 tane var. 9 taneyle başlamıştık. Şimdi 30 M Raptor'lardan geliyor. Tanesi 10 M, 10 M civarında. 32 M cash'imiz var. Boostlar da 15 çarpı 2 300'den desek hani ortalama 35 M yazabiliriz. 85 M bir giderimiz var. Hani eğer ben sadece taksiye verseydim yine 120 M para verecektim. Onun üzerine bizim 110 M gelirimiz, 85 M bir giderimiz var. Hani eğer ben sadece taksiye verseydim yine 120 M para verecektim. Onun üzerine bizim 110 M gelirimiz oldu. Hani artı eksi tabii ki var. Üzerine saymadığımız potlar var. Çünkü pot da kullandık. Bayağı bir de eksik kastık. Hani karlı oldu bizim için.
Sabah DC olmuşum. O sırada arkadaş uyuyordu herhalde. Parti hazır değilken Stone Golem'e geldim bir. Burada durabildiğimiz kadar duralım. Artık ne kadar drop alsak o kadar iyidir. Evet, BDW saati geldi. Farmımızı bir sonlandıralım. Yani trollden az attı ama buranın farkı da çöpleri. Hani çöplerden bayağı bir kar ettiriyor. Biz orada bir saatten fazla durduk yanlış hesaplamadıysam. O totamik gidiyordu az daha. Yine iyi 750k. Tamamdır, artık bir BDW için hazırlanabiliriz. Sonrasında yeniden kayda gidelim. Evet, BDW'de karşıda rakip var çok şükür. Bir şansımızı deneyelim artık ne kadar yapabilirsek.
Bayağı kafa kafaya gitti. En son Kuryan'ı durduramadık. Yazık oldu. Çok uğraştık. Hani herkesin eline sağlık. Olmayınca olmuyormuş. Ama çok emek verdik cidden. Kafa kafayaydı her zaman. Paramun'un 78. saatinde 80 levele ulaştık. Bir iki saat daha durup tam 80 saati tamamlayacağım. Hani 3 günden fazla oldu. Bir de 80 olunca exp direkt yarıya indi. 89-90k geliyordu. 45k gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, 80 saatimizi tamamladık Allah'ın izniyle. 80 seviye olduk. Şu an üzerimizde 6-8 tane MS var. Bunun haricinde 4 tane Raptor, 4 tane Totemik, 4 tane Bladex, 27 tane Boost. Hani by 3554, 234 orada. Hani 3700'de pot var. Daha bize hani yaklaşık bir 600 pot daha harcamışızdır kesin. Hani BDW olsun, farm olsun. Şu an 80 leveliz. Yani zorlayacak. Birazcık görevler yapacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Video exp ağırlıklı olduğu için hani çok uzun tutup canınızı sıkmak istemedim. Hani 3 günden beri paramındayım. O yüzden fazla içerik de çıkartamadım. Her fırsatta kaçıp ya bir farm yaptım ya da bir şeyler yapmaya çalıştım. Ben izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.